Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Bugün Arapçada işaret sıfatlarından bahsedeceğiz. İşaret sıfatları denebildiği gibi işaret isimleri de kullanıyoruz. Bunun çoğulu esmaul işare şeklinde ifade edilir Arapçada. İşaret sıfatları yalnız başına kullanılabildiği gibi kendisinden sonra işaret edilen isimle beraber de kullanılabilir. Biraz sonra bunların örneklerini göreceğiz. İşaret ettiği isme biz muşarun ileyh kavramını kullanıyoruz. Müşarun ileyh olan sözcük ile işaret sıfatları hem i'rab hem cinsiyet hem de sayı bakımından birbiriyle uyumlu olmak zorundadır. Türkçe işaret sıfatı işaret ettiği kelime ile birlikte kullanıldığında hep tekil şekilde kullanılır. Mesela bu adam veya bu adamlar kullanıyoruz. Şu çocuk veya şu çocuklar. Arapçada ise işaret sıfatı her zaman işaret ettiği ismin yapısına uygun olarak kullanılmalı. Yani işaret edilen e, isim eğer tekilse işaret e, isminin de tekil olması gerekir. Eğer ikilse ikil, çoğulsa çoğul olmak mecburiyetindedir. Unutulmaması gereken bir husus da şudur. İşaret sıfatıyla birlikte kullanılan sözcük yani müşarun ileyh daima belirlidir. Yani elli kullanılır, el, el takılı kullanılır. Biraz sonra bunların örneklerini göreceğiz. İşaret sıfatları işaret edilen varlığın uzaklığına göre tıpkı, tıpkı Türkçedeki gibi farklı farklıdır. Ancak Arapçada yaygın olarak yakın ve uzak için olanları kullanılır. Bununla birlikte uzak için kullanılan işaret, işaret sıfatlarını e, şu, şu ikisi, şunlar, o, o ikisi, onlar şeklinde tercüme edebiliriz. Ve e, bu ifadeleri Arapçada kullanabilmek için uzak için e, kullanılan e, işaret sıfatlarından yararlanabiliriz. Şimdi işaret sıfatlarını ikiye ayıralım. Yakın için olanları var, bir de uzak için olanları var. Yakın için işaret sıfatları nelerdir? Onlara bakalım. Tekille başlayalım. Hâze, bu eril, tekil bir işaret sıfatıdır. Bu anlamında. Dişil için hâzihi kullanırız.
Hâze ve hâzihi e, kelimelerine baktığımızda hâden sonra elif olmadığı halde biz onları çekimliyoruz. İmla gereği bir kaidedir bu. Buna dikkat ediyoruz. Hâze veledun, bu bir çocuktur. Hâzihi bintun, bu bir kız çocuktur. Burada hâze erildir ve tekil. Hâzihi dişil ve tekildir. İkil dışındaki tüm işaret sıfatları mebnidirler. Yani cümledeki konumlarına göre son harekeleri değişmez. Bunu ifade etmek için biz mahalli irab ifadesini kullanırız. Yani onları irab açısından analiz ettiğimiz zaman mahallen mecrurdur veya mahallen mensuptur veya mahallen merfudur şeklinde niteleriz ve daha sonra ref alameti, cer alameti veya nasb alameti şeklinde devam etmeyiz. Birkaç örneğe bakalım. Hâze veledun. Bunun e, irabını yapmaya çalışalım. Bu bir erkek çocuktur anlamında. İsim cümlesidir bu bildiğiniz gibi çünkü e, isimle başlamıştır. Hâze işaret sıfatıdır. Hâze müptedadır. Mahallen merfudur. Burada konumu ref. İsmul işare olduğu için mebnidir. Son harekesi değişmez. Veledun haberdir, merfudur. Ref alameti sondaki zammedir. Hâzihi bintun cümlesinin terkibini, irabını yaptığımızda şunu söyleriz. Hâzihi müptedadır, mahallen merfudur. E, çünkü işaret sıfatıdır, mebnidir. Mebni olmasının sebebi konumuna göre, cümledeki yerine göre son harekesi değişmez. Bintun haberdir, ref konumundadır. Ref alameti de sondaki zammedir. Yukarıdaki iki örneği şu gelecek olan iki örnekle karşılaştırmaya çalışırım. Hâzel veledu tilmîzun, hâzihil bintu tilmîzetun. Birinci örneğe baktığımızda hâze işaret isminden sonra müşarun ileyh gelmiştir. Kendisine işaret edilen e, varlığa tekabül eden kelime gelmiştir. E, daha sonra da e, bu cümlenin haberi gelmiş. Hâzihil bintu'da da aynı durum söz konusu. Hâzihi işaret sıfatıdır. Daha sonra el bintu yani müşarun ileyh var. Daha sonra da tilmizetun olan haber gelmiş. Bu iki örneğe baktığımızda e, gördüğümüz gibi İşaret sıfatlarından sonraki müşarun ileyh belirli olarak gelmiş. Biraz önce dediğimiz gibi müşarun ileyhin devamlı elli gelmesi lazım. Bu örneklerimizde bunu görüyoruz. İkilden bahsedelim. İkil olan işaret sıfatları e, mureptirler. E, biraz önce gördüğümüz hâze, hâzihi bunlar mebniyken e, ikil olan e, işaret sıfatları diğer ikil e, sözcükler gibi i'rab alırlar. Yani ref konumunda elif alırlar, nasb ve cer konumunda da ya alırlar. Örneklerimize bakalım. Kalıplarımız neler? Hâzâni, hâzeyni, hâtâni, hâteyni. Hâzâni bu ikisi, bunu ref konumunda kullanıyoruz. Hâzeyni olan erili de e, cer ve nasb konumunda kullanıyoruz. Hâtâni bu ikisi anlamında. Hâtâni ancak dişildir. Ref konumunda bu şekilde kullanırken nasb ve cer konumunda hâteyni şeklinde kullanırız. Hâzâni, hâtâni veya hâzeyni, hâteyni. Bunlara baktığımızda bunların arasında bir fark var imla gereği. Hâzâni, hâ çekimlendiği halde, h diye uzattığımız halde kendisinden sonra elif yok. Ancak bunu hâtâni ve hâteyni de görüyoruz. Buna dikkat edelim. Hâzâni veledâni bu ikisi erkek çocuktur. Hâtâni bintâni bu ikisi kız çocuktur. Bunların e, cümlede kullanılışına e, iki örnek. Şimdi bunların irabını yapalım. Hâzâni veledâni bu ikisi erkek çocuktur. Hâzâni mübteda merfudur. Ref alameti elif. Niçin? Çünkü ikildir. İkil ref konumunda elif alır. Veledâni haberdir, merfudur. Ref alameti elif. Bu da ikildir. Hâtâni bintâni, hâtâni mübteda merfu, ref alameti elif. Çünkü elif, çünkü ikil. Bintani haber, merfu, ref alameti elif. Çünkü ikildir. Peki bunlardan sonra biz müşarun ileyh getirdiğimiz zaman nasıl kullanırız? Şu örneklerimize bakalım bu açıdan. Hâzânil veledâni tilmîzâni, hâtânil bintâni tilmîzetâni. Bu iki cümlede işaret sıfatlarından sonra müşarun ileyhler belirli olarak gelmiş ve e, işaret sıfatlarına E, sayı e, bakımından e, ve e, cinsiyet bakımından e, uygun olarak gelmiştir. Hâzâni ikildir ve erildir. El-veledâni de ikil ve erildir. Hâtânil bintâni örneğinde hâtâni dişil ikildir. El bintâni de buna uygun olarak dişil ve ikil olarak gelmiştir. Qara'tu hâzeynil kitâbeyni, bu cümlenin irabını, ögelerini bulmaya çalışalım. Qara'tu okudum anlamında. Qara'tu mazi fiil, faili gelmiş, o tu'dur. Hâzeyni nesnedir veya mef'ulu bih, mensuptur. Nasb alameti y'dir. Çünkü ikildir. İkil nasb konumundayken y alır. El kitabeyni müşarun ileyhtir. Mensuptur. Nasb alameti y'dir. Çünkü ikildir. Zehebtu ila hadeynil medineteyni, bu iki şehre gittim anlamındaki bu cümlenin ögelerini bulalım. Zehebtu gittim anlamında mazi fiili görüyoruz. Sonra tu, taul müteharrikeyi görüyoruz. Bitişik zamir. İla harfi cer, hateyni mecrur, cer alameti y'dir. Çünkü ikildir. El medineteyni müşarun ileyhtir. Mecrurdur, cer alameti y oluyor. Çoğul e, işaret sıfatlarına baktığımızda şunları söyleriz. Çoğul işaret sıfatı eril ve dişil için aynı olup, aynı kalıp kullanılıp mebnidirler. Mebni olduklarından dolayı e, mahalli irab alırlar. Hem eril için hem dişil için haulâi kalıbını, formunu kullanırız. Dikkat edeceğiniz gibi haulâi şeklinde telaffuz ettiğimizde yani ha'yı çekmiş oluyoruz. Ancak h'den sonra elif yok. Bu imla gereği böyle bir kaidedir. Haulâi onlar anlamındaki bu kalıp hem eril için hem de dişil için kullanılır. Örneklere bakalım. Haulâi evlâdun. Burada işaret edilenler erildir. Haulâi kalıbını kullanıyoruz. Diğer tarafta haulâi benatun cümlesini kullandığımızda e, müşarun ileyh dişildir. Bu ortaklığı bu iki örneğimizde görüyoruz. Bunların iraplarını yapalım. Cümlede birer cümlede kullanarak araftu haulâil atfâle. Bu çocukları tanıdım. Araftu tanıdım anlamında mazi fiil, e, fail bitişik olan e, zamir, yani oradaki tu taul müteharrike, haulâi nesne mef'ulun bih mahallen mensup çünkü mebnidir. El atfale müşarun ileyh mensuptur. Nasb alameti de fethadır.
Ra'aytu haulâ'i tabibâti. Ra'aytu gördüm anlamında. Mazi fiil, oradaki tu bitişik zamir, taul müteharrike. Haulâi mef'ulun bih, mahallen mensup çünkü mebnidir. At-tabibâti müşarun ileyh, nasb alameti kesredir. Niçin? Çünkü düzenli dişil çoğuldur. Düzenli dişil çoğul nasb konumunda e, kesre alır. Hâzâ tiflun, hâzâ şâbun, hâzâ raculun örneklerine baktığımızda hâzâ ismi işaretinin e, kullanıldığını görüyoruz. Bu bir çocuktur anlamında hâzâ tiflun, bu bir gençtir anlamında hâzâ şâbun, bu bir adamdır anlamında ise hâzâ raculun e, ifadelerini kullandık. Uzak için işaret sıfatlarına e, geçelim. Uzak için kullanılan işaret sıfatlarının tekil ve çoğul biçimleri kullanılır. İkil formları pek kullanılmaz. Tekil için eril ve dişil e, form vardır. Buna özgü bir kalıp vardır. E, ancak e, çoğulda e, ortak kalıp kullanılır. Hem eril hem dişil için e, kullanılan. Bunların her üçü e, mebnidirler. Mahalli irab alırlar. Yani cümledeki konumlarına göre sonlarında bir değişiklik söz konusu değil. Nedir bunlar? Zâlike, tilke, ulaike. Zâlike tekil eril için kullanılır. Şu veya o şeklinde tercüme edebiliriz. E, tekil dişil için tilkeyi kullanıyoruz. Bu da şu, o anlamında. E, ulaike için e, ise e, çoğul diyoruz ve bu eril ve dişilde kullanılır. Şunlar veya onlar şeklinde tercüme edebiliriz. Örneklerimize bakalım. Zâlike cebelun. Şu bir dağdır veya o bir dağdır. Buradaki zâlike uzak için kullanılan bir işaret sıfatıdır. Ve cebelun eril olduğundan dolayı erile özgü kalıbı kullanıyoruz. Tilke sefinetün örneğine baktığımızda tilkeyi görüyoruz. Bu uzak için kullanılan dişil bir işaret sıfatıdır. Sefinetün dişil olduğundan dolayı biz bu işaret sıfatını dişil olarak getirdik. Şu bir gemidir veya o bir gemidir şeklinde. Ulaike huccacun, şunlar hacılardır. Bu ulaike kalıbı uzak için kullanılır. Ve bu kalıbın hem eril için hem dişil için kullanıldığını bir kez daha tekrarlayalım.
İmla gereği zâlike e, elifsiz kullanılır ama e, telaffuz ettiğimizde z'yi çekiyoruz. Ulaike ilgili, ulaike e, kalıbıyla ilgili e, bir e, imla gereği bir kaide söyleyelim. Ulaike'den, ulaike kelimesine baktığımızda hemzeden sonra bir vav getiririz. Ancak bu vav okunmaz, imla gereği getirilir. Şuna dikkat çekelim. Arkadaşlar, gayri akil çoğullar tekil dişil hükmündedir. Ee, nahivde veya gramerde bu şekilde. Bundan dolayı işaret sıfatları bu tür çoğullar için kullanılırken tekil dişile özgü yapısıyla kullanılır. Örneklerimize bakalım. Hâzihi kutubun. Kutubun burada gayri akil bir çoğuldur. Kitap kelimesinin çoğuludur. Kitaplar anlamında. E, bunu kullandığımızda tekil dişile özgül, özgü yapısıyla kullanıyoruz. Hâzihi şeklinde getiriyoruz. Bu hâzihi tekil dişile özgü bir yapıdır. Tilke zuhurun, şunlar çiçeklerdir anlamında. Buradaki zuhurun zehr kelimesinin çoğuludur. Gayri akil bir çoğuldur. Yani insanlar için kullanılmayan bir çoğuldur. Ve bu e, tekil dişile özgü bir yapıyla kullanılmıştır. E, ona işaret edildiğinde. Bazı işaret isimleri de yer bildirmektedir. Yakında bulunan bir yere işaret etmek istediğimizde Arapçada hune kalıbını kullanırız. Uzaktaki bir yere işaret etmek istediğimizde de hune veya hunalike kalıplarını kullanırız. Yer bildiren işaret sıfatları da mebnidirler. Yani e, cümledeki yerlerine göre sonlarında herhangi bir değişiklik söz konusu değildir. Yani huna'yı nerede kullanırsanız kullanın hep o şekilde telaffuz edersiniz. Hunalike için ve diğer mebni e, isimler için de bu söz konusu. Birkaç örnek verelim. At-talibu hune, erkek öğrenci buradadır. Hune burada yer bildirir. At-talibu hunake, at-talibetu hunake, kız öğrenci oradadır. Bu uzak için. At-talibetu hunalike, kız öğrenci oradadır anlamında bu cümle.
Şimdi işaret sıfatlarının hepsini bir tabloda görelim ve bir e, özet yapalım. İşaret sıfatlarını biz ikiye ayırıyoruz. Yakın için olan işaret sıfatları var. Bir de uzak için işaret sıfatları var. Yakın için işaret sıfatları nedir? Hâze, hâzihi. Bunlar e, tekiller için kullanılır. İkiller için hâzâni, bu ref konumu için, hâzeyni nasb ve cer konumu için, hâtâni, hâteyni ref, nasb ve cer. Ancak burada bir dişile kullanılan kalıpları görüyoruz. Çoğul, eril ve dişil için haulâi işaret sıfatını kullanıyoruz. Uzak için işaret sıfatları zâlike, bu tekil eril için, tekil dişil için tilke ismi işaretini kullanıyoruz. Çoğul, eril ve dişil için de ulaike ismini, işaret sıfatını kullanıyoruz. Şimdi resimli örneklerimiz var. Ma hâze, ma hâzihi. Bu nedir sorusuna nasıl cevaplar verebiliriz? Ma hâze, böyle bir soru cümlesinde hâze eril olarak kullanıldığından dolayı cevapta eril ismi işarete özgü bir kalıpla kullanılmak mecburiyetinde. Ma hâzihi bu cümlede ise dişil bir şeye işaret edildiğinden dolayı cevabın da dişile özgü bir ismi işaretle başlaması gerekir. Ma hâze, hâzihi, ma hâzihi ne diyoruz? Ma hâze'ye cevap verelim. Hâze mikassun, hâze mikassun, bu makastır. Bu bir makastır. Mikas erildir. Hâze kalemun erildir. Bu, bu bir kalemdir. Hâze defterun, bu ma hâze sorusuna vereceğimiz başka bir cevap. Defter kelimesi eril olarak geldiğinden dolayı e, erile özgü e, ismi işaretle başlamış bu cümle. Ma hâzihi sorusuna hangi cevapları verebiliriz? Hâzihi furşatun, bu bir fırçadır. Hâzihi elvanun, bunlar renktirler, renklerdir. Hâzihi aklamun, bunlar kalemlerdir. Hâzihi varakatun, bu bir sayfadır. Hâzihi mistaratun, bu bir cetveldir şeklinde e, bu cevaplar e, ma hâzihi sorusuna e, mukabil olarak getirilebilir.
Başka resimli örneklerimize bakalım. Hâzihi sa'atun, burada e, dişil bir şeye e, işaret edilmiş. Bu bir saattir. Hâzihi ona göre e, dişil e, ve tekil olarak gelmiş. Hâzihi levhatun, bu bir panodur. Hâzâ kursiyun, kursi eril olduğundan dolayı hâzâ de eril olarak gelmiş. Hâzihi taviletun, bu bir masadır. Masa e, dişildir çünkü kendisinde ta marbuta var. Ta marbutalı kelimeleri biz dişil sayıyoruz. Hâzâ mak'adun, bu sıradır. Bu bir sıradır. Hâzihi hakibetun, e, hâzihi dişildir. Hakibetun da dişil olarak gelmiş. Hâzâ kitabun, bu bir kitaptır. Hâzihi sebburatun, bu bir tahtadır. Yazı tahtasıdır. Burada da dişil olarak gelmiş. Bu dersimizin öğrenme çıktısına baktığımızda işaret sıfatlarını tanıyabilme, bu sıfatları cümle içinde kurabilme becerisi kazanma olduğunu söyleriz. Peki bunu daha iyi elde edebilmek için sizlerden şunu istiyoruz. Araştır, tekrarla başlığı çerçevesinde bu kitabı gördüm, bu iki kitabı gördüm, bu kitapları gördüm, şu adamı tanıdım, şu adamları tanıdım cümlelerini Arapçaya çevirmenizi istiyoruz. İlişkilendir, karşılaştır bağlamında Kur'an-ı Kerim'in Bakara suresi ikinci ayeti kerimesini, Haşr suresi yirmi birinci ayeti kerimesini ve Tin suresi üçüncü ayeti kerimesini okuyun. Bu ayetlerde geçen işaret sıfatlarına ve işaret ettikleri isimlerin yapısına dikkat etmenizi istiyoruz. Anlat, paylaş başlığı çerçevesinde de sizden şunu istiyoruz. Arapça öğrenen arkadaşlarınızla birlikte içinde bulunduğunuz ortamdaki eşyaları birbirinize göstererek bu nedir, bu şudur şeklinde soru cevap oyunu oynayın. Bu dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, çalışmayı ihmal etmeyin.